Bir yerdeydi zaman. Buralarda.
27 Şubat 2025 tarihinde Sayın Abdullah Öcalan, Kürt sorununun çözümüne yönelik yeni bir barış çağrısı yapmıştır. Bu çağrı sadece Kürt halkı için değil, tüm halklar ve özellikle kadınlar için önemli bir anlam taşımaktadır. Öcalan, barışın ancak tüm hakların eşit, özgür ve adil bir yaşam kurmalarını sağlayacak bir sistemle mümkün olacağını vurgulamaktadır. Kadınların tüm kimlikleriyle özgürce yaşayabilecekleri, kendi haklarını savunabileceği bir toplum inşa etmenin yolu tecritin son bulmasından geçmektedir. Bu nedenle tecritin kaldırılması ve Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması barış sürecinin önünde en büyük engelin kaldırılması anlamına gelmektedir. Kadınlar olarak İstanbul Sözleşmesi'ni feshederek hayatlarımızı tehlikeye atan kadın düşmanı politikalara karşı sessiz kalmayacağız. Kayyumlara, aile içi hapis sistemine ve erkek egemen düzene karşı duracağız. 8 Mart sadece kadınların değil, tüm hakların eşitlik ve özgürlük mücadelesinin simgesidir. Kadın özgürlüğü için daha güçlü bir mücadele verecek, Sayın Abdullah Öcalan'ın barış çağrısını sahiplenerek özgürlük ve eşitlik için hep birlikte yol alacağız.
Bizi savaşla, şiddetle bastırmak isteyen mekanizmanın kendisi dağılmak durumunda. Artık kadınların da barışı örgütlediği ve bu barışın kazanımlarından biri olarak da erkek şiddetinin meşruluğunun tamamen kaybolduğu bir dünyaya doğru adım atıyoruz. Bütün kadınları bu nedenle bu 8 Mart'ta sokakta olmaya, hayatlarımıza, haklarımıza, kendi barışımıza, kendi geleceğimize sahip çıkmaya çağırıyoruz.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!